Aleyna uyandın mı kardeşim?
Aa, günaydın abla, günaydın.
Aleyna.
Ben de yeni uyanmıştım. Gözlerimi açmıştım. Senin beni öperek uyandırmanı bekliyordum canım ablacığım. Ay.
Hadi kardeşim, okula gitmemiz lazım. Acele edelim.
Abla.
Çantamız olmayan çantamızı hazırlayalım da okula gidelim kardeşim.
<laughs> Abla unuttun galiba, bugün cumartesi. Ay Allah'ım yarabbim. Bugün okul yok abla ya.
Ay.
Şaka yapıyorsun değil mi bana?
Ay kardeşim unutmuşum valla, ben bugün de cuma sanıyordum.
<laughs> Ay ablacığım ya baksana. Aa, bütün arkadaşlarım uyanmış, dışarıda evcilik oynuyorlar. Abla bir şeyler yedikten sonra biz de onlarla beraber oynayalım mı? Hı?
Oynarız kardeşim, oynarız.
Tamam. Annemle babam işe mi gittiler yine erkenden?
Hı hı.
Peki ne yiyeceğiz ablacığım? Karnım çok acıktı. Süt var mı?
<coughs> Çürümüş bu.
Ne oldu abla? Ay.
Çürümüş kardeşim ya.
Niye yedin? Abla biraz kokuyordu zaten o. Annem yemeyin demişti ya akşam. Onu çöpe atalım en iyisi.
Ay, bari şu pizzayı yiyelim.
Ya da ne yapsak? Ay abla çöpe atmayalım.
Muz çürümüş.
Çöpe atmayalım çünkü yiyecekleri çöpe atmak hiç iyi bir şey değildir. O yüzden gidip sokak hayvanlarına verebiliriz değil mi?
Tabii.
Onu bir poşete koysana abla.
Evet.
Sokak hayvanlarına götürürüz birazdan.
Koyayım. Heh.
Tamam ablacığım.
Şurada da birazcık süt vardı. Onu da koyalım. Belki sokak hayvanlarına veririz.
Peki biz ne yiyeceğiz?
Tamam.
Biz ne yiyeceğiz? Bakayım annem dolapta bir şey bırakmış mı?
Kardeşim bugün yemesek de olur. Boş ver, hadi gel.
Ay azıcık dondurma. Dondurmayı akşam paylaşırız. Annem zaten özel günler için saklıyordu. Çikolata da minicik kalmış. Abla anneme söz verdik çikolata yemeyeceğiz diye. Onu da yiyemeyiz değil mi?
Evet.
Neyse tamam.
Boş ver kardeşim, bugünlük yemeyelim. Hadi gel.
Tamam abla, karnım guruluyor ama arkadaşlarımızın yanına gidelim.
Ay, arkadaşlar geliyorlar.
Günaydın arkadaşlar. Ne yapıyor? Ana kavga ediyorlar.
Çocuklar ne oluyor burada? Çekilin bakalım.
Aa, abla kavga ediyor benim arkadaşlarım.
Çekilin. Gel bakayım.
Evciliğimizi bozuyordu. Kim bozdu evciliğinizi?
Çocuklar.
Kim bozdu? Bize Dubai'yle vurdu. Selen. Selen şaka yapmış ama arkadaşım diyor ki ben şaka yaptım diyor. Abla.
Siz niye arkadaşınızı dövüyorsunuz?
Çok kötü bir şey kavga etmek arkadaşlar.
Hoş değil çocuklar bu.
Ama abla.
Tamam, hiç hayatınızda hiç şaka yapmadınız mı ya?
Ama
Şakalık kültürlüktür yani.
ana bir şey bir daha yapmam diyor. Şimdi Selen eşek şakası yaptıysan özür dile arkadaşlardan, barışalım, hep beraber oyun oynayalım, olur mu?
Siz de özür dileyin çocuklar arkadaşınızdan.
Evet, vurduğunuz için.
Vurmak. Hayır, hani söyleyebilirsiniz yapma diye. Ne demek vurmak yani?
Evet.
Şiddet uyguluyorsunuz yani.
Aha tamam, o da özür diledi, o da özür diledi. Barıştık arkadaşlar. Abla barıştık barıştık.
Tamam hadi barıştınız hadi.
Merak etme. Arkadaşlar ya top mu oynuyordunuz? Zaten bir tanecik Çınar'ın topu var. Çınar'ın topuyla da top oynuyoruz. Sakın patlatmayın, daha sonra topsuz kalırız. Top alacak paramız yok zaten. Bir tane topla idare edeceğiz. Şşt, tek kale maça var mısın Çınar? Tek kale maç yapalım mı? Yok, çift kale maç yapalım. Tamam. Hadi gelin bakalım arkadaşlar, çift kale maç yapacağız, tamam mı? Çınar'ın takımı bu tarafa, Aleyna'nın takımı bu tarafa gelsin. Hadi bakalım arkadaşlar, ikiye bölünelim. Şimdi ay herkes benim takımımı seçiyor. Çınar sana hiç kimse seçmiyor. Ohosun sana.
Bir dakika. Abla takımları ayırır mısın? Biz seçemedik de.
Tamam, ben takımları ayırırım.
Tamam.
Hepiniz şuraya geçin bakalım. Çınar'a gelmesi için de birilerini ayıracağım.
Hadi. Şimdi benim takımım buraya gelsin.
Çisem'im sen orada kal.
Tamam.
Aleyna'nın takımı da orada kalsın. Gelin çocuklar, ortaya geçin.
Tamam.
Tamam.
Abla bir takım benim takımım olacak.
Hemen ayırıyorum. İkra, Çınar'a.
Bir takım da İkra Çınar'a gitti. İkra Çınar'a git bakayım. Tamam.
Tamam. O zaman şöyle yapıyorum. Nur da Çınar'a.
Nur da Çınar'a gitsin. Tamam, onlar 4 kişi.
Şevval de Çınar'a.
Hayır, onlar 4 kişi. Şevval gitme gel. Bak biz de 4 kişiyiz. Abla nasıl ayırıyorsun ya?
Tamam o zaman Şevval şey tamam.
Yok ya. Tamam sen de hakemsin abla.
Ay orada bir kişi olduğunu şey unuttum.
Burada dur.
Tamam tamam.
Tamam abla burada dur, hakemsin tamam mı? Topu da ortaya koyalım. Durdursana şunu Çınar.
Bana bak Bücür.
Tamam.
Ay tamam.
Arkadaşlar şimdi kalemizi yapmamız lazım. Kale için bize 2 tane kaybolmayan bir şey gerekiyor. Nasıl yapsak acaba ya? Aa, sokağın ortasına da props koyulmuyor ki arkadaş. Nasıl kale yapacağız? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Abla bir şeyler düşünsene ya. Kale yapacak bir şey düşün bizim için lütfen. Allah'ım ya. Hah, bunlar olur ama bunlar da kayboluyor.
Tamam tamam bekleyin çocuklar, düşündüm.
Tamam.
Bekleyin.
Tamam abla bekliyoruz.
Hı?
Ablam ne getirecek acaba kale yapalım diye. Arkadaşlar bunlar kayboluyor. Merdiven de kayboluyor. Hemen kayboluyor onlar. Kaybolan şeyler olmaz. Heh. Bundan mı geçeceğiz abla?
Hı.
Bu mu olsun?
Şöyle.
Tamam.
Şuralarına da hemen şundan koyalım.
<laughs> Abla benim bir fikrim var.
Bekle kardeşim bekle, azıcık sabırlı ol.
Benim bir fikrim var. Şimdi 4 kişiyiz ya.
Bir dakika kardeşim, bir dakika.
Allah Allah. Tamam bir dakika bekliyorum ablacığım ya. Ablam ne bulacak acaba? Sabırsız bunlar kayboluyor abla ya. İşte bunlar kaybolacak. Boş boşuna koyuyorsun. Sen beni dinlesene.
Hayır kardeşim, bunlar props.
Ha işte bile abla. Props değil bu, kaybolan değil mi? Kayboldu işte.
Hayır bak bunlar kaybolmuyor. Bunlar props'tan aldım ben bunları.
He, tamam hadi bakalım. Koy ablacığım 2 tane. Hop bir. Abla 2 tane koyacaksın. Arasından top geçecek.
Merdiveni şey yapın.
Merdiveni silin arkadaşlar. Merdiveni silin. Tamam.
Hop, hop.
Şimdi abla bu tarafa da koy. Bu tarafa da koy. Çınar daha maç başlamadan yenildin mi kanki? Var mısın büyük maça? Hep diyorsun ki Aleyna'yı hep yenerim ben diyorsun ama hiç yenemeyeceksin. Tamam güzel olmuş burası. Merdivenin altından geçen küçük kalırmış. Ben de geçeyim geçeyim küçük kalayım. <laughs> Selen sen sakın geçme. Aslında Selen geçsin. Selen'in boyu uzun, o küçülsün. Hep boyu uzun oluyor. Hazır mıyız arkadaşlar? Şimdi benim takımım gelsin yanıma.
Hadi bakalım.
Biz bu tarafa geçelim. Hadi bakalım.
Hop.
Kankiler arkadaşlar. Hazır mıyız? Takımım gelin. Takımım. Abla düdüğü çal başlayalım.
Düdüt.
Aha başladı. Aha, aha, koşun arkadaşlar vurun.
Hı.
Vurun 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 vurun. Vurun topa. Vurun. Allah bizim takım vurun. Aa, gitmiyor. Niye gitmiyor bu top? Heh, gitti. Allah. Gidiyor gidiyor gidiyor. Vurun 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 arkadaşlar. İlk golü atan kazanır. İlk golü atan kazanır.
Ya nasıl olmuyor ya? Çınar niye yerde yatıyorsun kanka? Kalksana maça savaşın. Aha onlar bayıldı. Kim vurdu size? Bunlara bir şey oluyor abla. Bir dakika abla durdur maçı.
Efendim.
Maçı durdur, maçı durdur. Çınar'la bir şey oldu İkra'ya. Baksana bayıldılar. Ah, Çınar ne oldu? Niye bayıldın? İkra sen niye bayıldın?
Çocuğum düştüler o kadar. Şevval Dubai'yle vurdu.
Selen Şevval mi?
Şevval. Sarı kart.
He. Dubai'yle mı vurdu? Allah'ım yarabbim. Bunlarla maç olmaz ya. Çok kavga ediyorlar.
Çocuklar. Selen Dubai'yle vurdu diyorsunuz da Selen kalede.
Evet abla. Ama ben buradayım diyor. <laughs> Ya arkadaşlar ya.
Nasıl vurabilir?
Yohannes ya.
İkranur sarı kart. Yalan söylemekle sarı kart alıyorsun.
Tamam abla.
Yalan söylemek çok kötü bir şey.
Abla. Abla. Abla.
Efendim.
Bir aşağı insene, bir şey diyeceğim. Ya biz galiba bu maçı yapamayacağız. Her zamanki gibi kavga ediyoruz. Ama benim bir fikrim var. Maç oynamak yerine hani arta kalan yemekleri hayvanlara götürecektik. Hani sokak kedilerine verelim mi? Olur mu? Gidelim sokak kedilerine bakalım.
Olur kardeşim, verelim.
Ne diyorsun? Hadi arkadaşlar herkes evinde arta kalan ekmek kırıntısı, süt, bir şey varsa getirsin, sokak kedisini beslemeye gidiyoruz. İnşallah o merkezdeki küçük kedi hala duruyordur. Abla gidip alsana malzemeleri evden.
Hı. Ben almıştım şurada.
Arkadaşlar tamam. Herkes alsın, ondan sonra gidiyoruz. Toparlanın arkadaşlar. Abla bir şey diyeceğim. Ya fakiriz ama mutluyuz değil mi abla? He?
Evet ablacığım.
Çok güzel bir sokağımız var. Herkes çok mutlu. İyi ki sizin kardeşiniz olmuşum. İyi ki sizin arkadaşınız olmuşum ya. İyi ki ben burada doğmuşum. Çok mutluyum ya. Hadi gelin bakalım. İnşallah o yavru kedi duruyordur.
Hı. Hadi gelin gidelim.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Mahallemizde bir tane kedinin yavrusu oldu. Ondan sonra anne kedi ortada kaybolunca yavru kedi de buralarda kaldı. Biz de arkadaşlarla her gün gelip onu besliyoruz. Nerede? Pis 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 pis.
Heh, bak burada.
Pis pis. Nerede? Burada mı? Ana çöplerin arasında kalmış.
Oo, oluyor. Gel seni alayım, gel.
Miau. Abla kucağına alsana. Heh, tamam. Parka gidelim mi?
Oo, çok üşümüş.
Parkın orada besleyelim. Üşümüş mü?
Arkadaşlar üşümüş dışarıda. Ya Aleyna bence biz bu kediyi eve götürelim ablacığım, bak üşümüş.
Oy. Efendim. Ay.
Piş, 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 piş.
Ama annem kızmasın abla. Ha? Bakayım bir.
Arkadaşlar hadi kediye sarılalım, bakın üşümüş, gelin.
Sarılalım. Isıtalım onu arkadaşlar.
Oo.
Isıtalım, ısıtalım, ısıtalım, ısıtalım.
Oy.
Ay çok güzel oldu. Bir şey diyeceğim abla.
Tamam.
Abla. Şimdi ben diyorum ki eğer annem şimdi bu kediyi şeye almazsa, eve almazsa, başkasının annesi de kabul etmezse ona sıcacık bir yuva yapmamız lazım.
Efendim.
Acaba diyorum şu metronun alt tarafında hani gizli bir yer var ya, orada ona yuva yapsak mı, ne dersiniz?
Hı hı.
He? Her gün gelip orada besleriz.
Ay bence yapalım, çok güzel olur.
Hadi gelin arkadaşlar yuva yapalım ona, çok güzel olacak.
Evet evet. Hadi hemen ona yuva yapalım.
Ay yaşasın.
Hadi gel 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 gel.
Ehe. Hop.
Kapıyı açın arkadaşlar, tamam.
Tamam.
Şimdi kedinin odası burası olsun. Ben burayı süsleyeyim.
Tamam.
Siz de kedinin işte mutfağını falan yapın.
Tamam.
Şimdi hemen gidişe.
Arkadaşlar kediye uygun bütün malzemeleri yapalım. Önce bir tane kedi yatağı lazım.
Hemen şöyle ben şuralara.
Kedi yatağı koyar mısın abla bir tane? Aa, kediyle ilgili kedi maması.
Arkadaşlar biriniz buraya sehpa koyabilir mi?
Tamam.
Sehpa. Şey.
Arkadaşlar sehpa koyun. Ana burada kedi oyun alanı olur. Çok güzel olur.
Ay ne tatlısın sen kedicik. Biliyor musun biz seni çok seviyoruz. Her gün gelip sana iyi bakacağız.
Dolap koyabilir misiniz?
Annenin yokluğunu hiç aramayacaksın, merak etme. Abla dolaba ne gerek var ya?
Efendim.
Kedinin yatabileceği bir tane yatak, tamam mı? Hiç dolap koyma.
Tamam tamam.
Bir tane.
O zaman dolap koymayalım, tamam.
Fakiriz biz zaten abla. Ne dolabı? Fakiriz. Yeter bu kadar arkadaşlar. Fakirlerin bu kadar <laughs> eşyası olmaz. Fakiriz biz. Unutmayın. Bir tane yatak, bir tane yemek, bu kadar. Değil mi? Mesela şu çok fazla.
Şöyle, evet.
Bu zenginlerin işi. Şunu da kaldıralım arkadaşlar. Zenginlerin işi bu. Tamam. Abla. Heh, bunda mı kalacak?
Hı.
Ya şu.
Efendim.
Heh, tamam. Bu yeter abla işte. Tamam bu yeter. Bak bir tane daha koyayım, bir tane daha. Abla kaç tane koyuyorsun? He?
Bir tane, iki tane.
Tamam. <laughs> Ay Allah.
Kardeşim bir tanesi iki tane olacak. Böyle ikili yatak. Hani var ya.
Heh, tamam.
Kedimiz yuvarlana yuvarlana düşmesin sonra.
Gel bakalım kedicik. Selen alsana kediyi. Buraya getir, yatıralım onu. Ah getir.
Hı.
Bakayım bir kedişimize. Anam yat kedi. Yat. Yat pis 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 pis. Ah yattı. Ana çok tatlı bir kedi.
Oo.
Abla biz kedimizin şeyini, aşısını nasıl yaptıracağız? Zavallı kötü hastalıklara kapılmasın değil mi? Nasıl yaptıracağız onun aşısını? Ha?
Ben büyüyünce, bakın ben büyüyünce doktor olacağım. Tamam mı? Büyüyünce doktor olacağım ve bu kediye çok iyi bakacağım.
Tamam. O zaman evden getirdiğimiz ekmek kırıntılarını da şuraya bir yere koyalım mı? Ondan sonra sütü koyalım, sütü.
Evet evet, gel kardeşim ben şöyle.
Çok güzel olur.
Hı.
Ana oyuncağını da verdi birisi. Kim verdi? Kim verdi oyuncağı kediye?
Hı.
Ana Nehir mi bu? Nehir mi verdi?
Ceren vermiş.
Ceren. Teşekkürler Ceren'cim. Ana o Çınar sen getirdin pizzayı mı ya?
Hı.
Arkadaşım kediye pizza verilir mi ya? Midesi bozulur. Daha hafif bir şeyler vermek lazım. Süt vermek lazım mesela. Çok iyi olur değil mi? Abla, abliş. Abliş.
Efendim.
Kedimize de güzel bir yuva bulduğumuza göre artık evimize gidebiliriz değil mi?
Efendim. Evet. Evet evet, geri dönebiliriz. Hadi herkes kediye görüşürüz desin.
Tamam, hadi gidelim. Ay ben unuttum.
Görüşürüz kedicik.
Hoşça kal kedicik. Yarın yine geleceğiz, hiç merak etme.
Hı.
Koşun koşun koşun.
Hemen şöyle gidelim.
Allah, paraları ne yapacak kedi ya? Hemen evimize gitmemiz lazım. Abla beni bekle. Abliş.
Bekliyorum. Gel kardeşim.
İsa kardeşini beklemez mi ya? Hadi gidelim ablişim. Ay ne güzel ya.
Hadi gel gidelim.
Canım arkadaşlarım. Arkadaşlar biz kediye ev yapacağız, şey yapacağız ya, akşam olmuş ha. Sabah zaten top oynadık. Öğleden sonra da kediyle uğraştık. Bir günümüz kediyle uğraşmakla geçti. Şimdi gidelim evimize de dinlenelim.
Evet.
Çok yoruldum ben. Değil mi ablişim?
Evet evet. Ay benim uykum da geldi.
Ay, çok uykumuz geldi. Evet abliş, benim de uykum geldi. Ay, hemen gideyim uyuyayım. Allah Çınar sen de uyu tamam mı?
Hı, hemen gidelim de uyuyalım.
Yarın pazar günü yine mahallede maç yaparız. İki kale maç. Görüşürüz Çınar.
Hı.
Hoşçakalın kankiler.
Oo.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abla beni bekle. Beni bekle. Öldüm yorgunluktan. Elimi ayağımı yıkayayım. Ama <laughs> burada mı uyuyakalacaksın abla?
Oo.
Annem işten gelmek üzeredir ha.
Aa.
Haberin olsun. Evi toplamazsan sana kızar.
Hmm.
Elimi yıkamazsan da bana.
Ya ne evi toplaması ya? Bir kere de sen topla.
Abla ben sana yardım ederim. Hiç merak etme. Şu ellerimi bir yıkayayım. Çünkü annem sokaktan geldikten sonra ellerini yıkamazsan mikrop olur diyor. Yıkadım. Abla. Heh, ablam uyumuş.
<laughs> Efendim.
İyi geceler abla. Seni çok seviyorum.
İyi geceler.
Sen çok iyi bir ablasın. Hoşça kal ablacığım.
Sen de çok iyi bir kardeşsin. Kardeşim. Kardeşim. Ay şöyle hemen yanına gideyim.
Efendim abla. Ay.
Hadi uyanma vakti.
Uyandım ablacığım. Günaydın.
Hadi gel hemen aşağı inelim.
Günaydın abla.
Günaydın.
Tamam ablacığım.
Ha şöyle.
Ay ben bir elimi yüzümü yıkayabilir miyim ablacığım? Hemen geliyorum.
Evet elini yüzünü yıka hemen yanıma gel.
Tamam hemen yüzümü elimi yıkıyorum.
Şöyle şunu şuraya koyalım.
Ondan sonra bakım kremlerimi de sürdüm. Oh çok güzel kokuyorum mis gibi.
Hmm.
Abla kıyafetlerim güzel mi? Yine 100 milyon TL'ye aldın.
Evet çok güzel.
Paris'ten gelen kıyafetimi giydim. Çok güzel oldu sayende. Oo abla kahvaltıda neler var neler neler koymuşsun böyle ya.
Efendim. Evet.
Amerikan Krep. Baksana şeyleri var. Neydi bu? Cornflakes. Ondan sonra o pastırma bile var. Çok güzel.
Evet.
Abla annemle babam yurt dışına geziye gitmişlerdi.
Efendim.
Ne zaman dönecekler? Ben onları çok özledim ablacığım.
Ablacığım daha biraz sürer ya bence. Hani annemler gezmek için de birazcık zaman ayır annemlere. Onların da gezmeye hakkı var sonuçta.
Tamam ablacığım otursana karşıma, beraber kahvaltımızı yapalım. Gel yanıma otur.
Oturayım şöyle şurana oturayım da yanımda şey olsun.
Heh, ablacığım eline sağlık, çok teşekkür ederim.
Hmm.
Ay çok güzel oldu. Abla bir şey diyeceğim. Birazdan şeye gidelim mi?
Efendim.
Mahalledeki arkadaşlarımın hepsine pet var yani. Pet dediğim yani evcil hayvanları. Acaba diyorum onların evcil hayvanlarını ziyarete gidebilir miyiz? Ben onları çok seviyorum. Gidelim mi?
Tamam gidebiliriz kardeşim, gidebiliriz.
Ya biliyorsun aslında ben de bir tane evcil hayvan istiyorum ama annemin alerjisi var. Yani şimdi yurt dışına gittiğinde alerji için ilaç bulacağını söylemişti. Artık bir evcil hayvan evlat edinebileceğiz.
Evet ben de çok seviyorum.
Bugün gidelim mi abla lütfen?
Hı.
Annem gidebilirsin dediğine göre.
Tamam gideriz hadi gel.
Tamam.
Hemen mahalleye gidelim. Hı.
Hemen gidelim Street'te.
iPhone 15 Pro Pro Max'imi de alayım.
Bakayım. Ay aldın mı abla?
Hı.
Babam bana da iPhone 15 Pro Pro Max getirecekti. Benim de artık bir tane iPhone 15 Pro Pro Max'im olacak değil mi?
Evet.
Tamam. Ay önce Çınar'ın evine gidelim.
Hemen şöyle.
Çünkü Çınar'ın köpüşünü çok seviyorum. Tam evi bizim evin yanında olduğu için sürekli hav hav sesi bizim eve geliyor. Pardon kedişi diyecektim yani köpüşü. <laughs> Miyav miyav sesi bizim eve geliyor. Çınar senin köpeğine ne oldu?
<laughs>
Sen köpeğini değiştirip kedi almışsın. Çok havlıyor diye mi değiştirdin? Ne oldu? He? Söyle çabuk bana. Ay bu da çok tatlıymış ha. Evet diyor. Masmavi gözleri var. Adını ne koydun bunun? Pamuk gibi. Keşke adı Pamuk olsa. Ay çok güzel. Bir de onu buraya yer yapmış. Abla görüyor musun?
Bulut.
Evet, çok güzel.
Adı Bulut'muş. Tamam, Bulut'u da al gel. Şimdi sen onu gezdirirken bakalım İkra'nın şeyle hayvanıyla, pet hayvanıyla kavga edecekler mi? Çok merak ettim. Selen.
Evet.
Selen.
Selam.
Ana.
Merhaba merhaba.
Merhaba Selen. Biz Çınar'la beraber hayvanını gezdirmeye gidiyoruz. Sen de gelir misin? Hayvanını gezdirmeye. Ha, beraber gezdirelim. Gelirim diyor. Hem belki ablam bugün veterinere gideceğiz. Pet shop'a gideceğiz. Oradan bana da bir tane hayvan alacağız. Abla çok paralı, çok zengin olandan alacağız değil mi?
Evet kardeşim ama sadece senin değil benim de olacak.
Tabii ikimizin olacak.
Unutma bunu.
Hadi gidelim gezdirelim. Yolda giderken diğer arkadaşlarınkini de alırız.
Heh,
Gelin arkadaşlar. İkranur.
hı.
Ana, Poppy'nin yeri. Buraya yer yapmış Poppy'ye. İkranur dikkat et biraz. Senin Poppy Çınar'ın Bulut'uyla Selen'in kedisini kovalamasın. Ha, kavga etmesinler. Allah arkadaşlar uzak tutun kedilerle köpekleri. İkranur biz evcil hayvanları gezdirmeye gidiyoruz. Sen de gelir misin?
Adı neydi senin evcil hayvanın bu arada? Merak ettim. Selen seninkinin ne?
Poppy.
Ha, onunki Poppy.
Selen'inki ne?
Zelen'inki ne?
Mars.
Mars.
Aa, çok güzelmiş kedinin adı Mars. Bence şey de koyabilirdin.
Mars.
Ice de olabilirdi.
Benimki de Jüpiter.
Ana, Jüpiter mi? Abla hemen koyma kedimizin adını Jüpiter ya.
<laughs>
Ben bir şey koyacağım belki.
Şaka yaptım ablacığım, şaka yaptım.
Tamam. Beraber ortak karar vereceğiz demiştik. Unutma.
Ha, burada kim var?
Sen kimsin? Kimdin sen? Köpeği olan?
Ceren mi? Evet, Ceren.
Heh, Ceren. Ceren yine saçlarını değiştirmiş. Tanıyamadık. Ceren'cim, köpeğinin adı ne acaba, söyler misin bize? Çok merak ettik de köpeğinin adını. Adı ne? Bakayım. Ece söyledi mi adını? Ben gideyim o sırada gideyim Nur'un kedisine, köpeğine bakayım.
Hayır.
Hello Nur. Nasılsın? Ay, zengin olmak çok güzel değil mi? Ailemiz bize ne istersek alıyor. Yakında benim de bir kedim olacak.
Evet.
Annemin alerjisi geçti. Hadi gel evcil hayvanları gezdirmeye gidiyoruz. Sen de bize katıl. Senin köpeğinin adı neydi bu arada? Söyler misin bana? Ay çok merak ettim. Şimdi Orçun mu? Allah Allah, ne Orçun? Orçun diye isim mi oluyormuş? Aha söyledi. Ne bu? Bir dakika duruyor, bir dakika. Şimşek. Oo, bence köpeğine çok uygun bir isim. Ayrıca da köpeği çok tatlı. Bayıldım ona. Şimdi gidelim Şevval'in evine.
Hı,
Ya Şevval'e bakar mısınız? Köpüşüne playhouse yapmış. Kum havuzu yapmış. Bir de burada alan yapmış. Şevval, Şevval hoş geldik ya. İnsan bir hoş geldin der kanka. Bir şey diyeceğim. Kedine ne güzel yerler yapmışsın böyle. Playhouse'u var, kum havuzu var.
evet.
Bunun içine çişini yapmıyor değil mi?
Biz de yaparız kardeşim.
Çünkü kediler kuma çiş yapmaya bayılırlar. Yapalım abla, yapalım, lütfen yapalım. Şevval, kedinin adı ne? Çok merak ettim. Kedinin adını söyler misin bana?
Leo. Oo, Leo'ymuş adı. Memnun oldum Leo. Abla bir şey diyeceğim. Hazır onlar köpekleriyle kedilerini gezmeye çıkartmışken acaba diyorum gidip bizim kediye de bakalım mı?
Efendim hadi.
Veterinere gelmiş mi?
Evet evet hadi bakalım. Hemen şöyle.
Gidelim hadi veterinere gidelim. İnşallah gel. Abla, abla bir dakika.
Atla kardeşim.
Biz zenginiz, niye yürüyerek gidiyoruz abla? Gidip skuterımızı ya da özel aracımızı al.
Evet evet evet.
Hep zenginiz biz ya. Yürüyemem ben hayatı.
Gel kardeşim, benim ehliyetim var. Gel seni motoruma bindireyim.
Tamam ablacığım bindim. Arkadaşlar siz de arabalarınızı alın gelin ya. Babalarımız ne olsa bize her istediğimizi alıyor. Çünkü biz zenginiz. Zenginiz ama mutluyuz da ayrıca. Abla şunun önünü kaldırma ya, korkuyorum. Şimdi düşeceğim. Kaskım da yok zaten.
Tamam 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 indiriyorum.
Tamam teşekkürler abla. Oo, Şevval yeni scooter almış kendine. İttir gittin hayırlı olsun Şevval. Şimdi geldik işte.
Ha, veteriner hadi gidelim.
Aha veteriner. Ay köpek de var, kedi de var.
Çok tatlı.
Bizim kedinin fotoğrafını buraya asmışlar.
Ay, hemen burası galiba.
Gidelim gidelim.
Merhabalar.
Abla beni bekle.
Ay yerim ben bunu.
Ay gelmiş.
Ay merhaba tatlış kedi seni.
Gelmiş. Kedi gelmiş. Abla.
Merhaba.
Abla. Kedi gelmiş ve pembiş pembiş, bayıldım buna.
Efendim. Evet.
Nerede veteriner? Parasını verelim hemen. Kaç milyon dolar demişti?
Hemen parasını verelim.
Abla 1 milyon dolar.
İsterseniz 5 milyon dolar bile veririm hemen şöyle. Hop.
Babamın kredi kartından cırt diye çektir abla hemen. He? Oh, alayım 5 milyon doları.
Tamam hadi gidebiliriz.
Gidelim. Abla karşıdaki marketten ona mama da alalım.
Ay, çok tatlı.
Hemen kedi maması evde yok çünkü.
Hı hı.
Ablamın arkasına bineyim. Abla gel sen bin, ben de arkana bineyim.
Hadi gel gel gel. Hemen şöyle kedi korkmasın.
Sakın kedimizi düşürme.
Hop.
Bakayım.
Ablacığım ben o kadar ehliyetim var ya. Düşürür müyüm hiç?
Ay aferin abla. İşte abla bir şey diyeceğim. Kedimizin adını da düşünelim yolda giderken. Acaba adı ne olsun?
Bak bence bal olabilir.
Çınar gel.
Biz ona balım deriz. Adı balım olabilir.
Bal mı? Bal.
Balım.
Balım. Balım mı olsun? Tamam sarı zaten.
Balım deriz. Evet balım.
Bal gibi. Tamam. Ay honey. İngilizcesi honey. Yok İsveççesi neydi ya? Belki balın İsveççesi daha güzeldir. Neyse bal olsun.
Balın İsveççesi.
Bal.
Bak kardeşim şimdi balın İsveççesi.
Bakayım. Yok abla burada yok. Süt var sadece, süt alabiliriz. Neyse kediye süt alalım. Kediler süt içiyorlar değil mi?
Honung. Tamam mı ablacığım?
Aa, yok.
Honung.
O da kötüymüş abla. En iyisi bal kalsın. Bal güzel.
Fengi mi? Çincesi fengi mi?
Ama yok. Çincesini de sevmedim. Fransızcasını acaba? Arkadaşlar.
Cherry. Cherry. <laughs>
Yok onu da sevmedim. Bal güzel, bal güzel. Bal olsun adı.
Bal.
Rüya bal.
<laughs>
Tamam. Abla şu sütün parasını öde de gidelim.
Bal rüya.
Şu sütün parasını öde de gidelim.
Heh, tamam.
Hemen şöyle gidebiliriz.
Aha, tamamdır. Tamamdır. Ana birisi atla gelmiş ya, Yohannes. <laughs> Abla nerede bizim şey motor?
Hadi atla kardeşim.
Heh.
Hop.
Motor nerede? Heh, buradaymış, tamam.
İyice hemen hızlandırıyoruz. Azıcık bir buçuk turbo tam. Eve gidiyoruz.
Abla eve sipariş verdiğimiz kedi için malzemeler gelmiş midir? Ha?
Evet evet gelmiştir ablacığım.
Tamam.
Bana telefondan bildirim geldi zaten. Heh.
Yaşasın. Hemen sütü dolaba kaldırayım.
Şimdi evi mükemmel bir şekilde süsleyebiliriz. Şimdi kediyi şimdilik şöyle buraya bırakalım oynasın.
Dolaba koyayım.
Gel kardeşim biz de dışarıya ona oda yapalım.
Kediş gel gel. Sen gel arkamızda dur. Tamam, hiç yanımızdan ayrılma. Hep yanımızda dur. Miyav miyav.
Kardeşim ilk öncelikle arka bahçeye gel.
Nereye? Tamam.
Arka bahçeye.
Ya abla niye bahçe yapıyoruz? Evin içine yapsak ya. Heh.
Kardeşim evin içine de yapabiliriz ama dışarıya da yapalım öbür arkadaşlarınki gibi.
Tamam.
Gel gel dışarıda evin direkt önünde olsun.
Tamam. Abla arkandayım. Heh.
Heh, gel kardeşim gel buraya yapalım.
Başka başka bir yere gittin.
Tamam.
Tamam. Bir tane buraya bir tane şey olsun.
Şimdi
Buradaki evi diğer arkadaşlarla oynamak için.
Şevval!
<laughs> Şevval.
Kedimizi kaçırıyor ablacığım. Bırak kedimizi bırak.
Ana Şevval senin kedin var zaten. Bizim kedimizden ne istiyorsun ya?
Gel kedim. Gel kedim.
<laughs> Heh, Allah geliyor. Ya yaşasın. Abla aldın mı kediyi? Tamam.
Aa, aldım ablacığım aldım.
Şimdi.
Heh, şimdi şuraya çiçek dikelim.
Ya direkt benim odama yapalım. Benim odamda yatsın ne olur. Lütfen benim odama yapalım.
Ablacığım sanki ben hiç sevmiyorum kedi diye bir şey.
Heh. Kedi tuvaleti. Ana Selen sende vardı kedi tuvaleti. Onun aynısından istiyorum.
Evet evet Selen.
Kedi tuvaleti. Gel abla kedi tuvaleti sipariş et.
Şevval. Selen.
Ana.
Evet evet ablacığım tamam.
Selen'de yedek var galiba, getirmeye gitti.
Aslında Selen'de yedek vardı. Evet Selen'den alabiliriz.
Abla o zaman her arkadaş bir tane bir şey getirsin. Kediyle ilgili kedileri olan. Çınar senin de kedin var. Mesela kedi kumunu sen getir. Olur mu? Tamam mı Çınar? Sen kedi kumunu getir.
Bence de evet.
Sonra Nur. Nur senin köpeğin var ama sen de kedi oyuncağı, oyuncak getirebilirsin. Kedilerle köpekler o ikisinde oyuncağı ortak ne olsa topu falan severler. Sen kedi oyuncağı getir tamam mı Nur? Şevval senin de kedin var. Sen ne getireceksin? Söyle bakalım. Kocaman ağızlı Şevval. Şunun ağzına bak. Ağzı açık kalmış. Ne getireceksin?
Koydum koydum. Bunu
Ben de düşünüyorum. Ne getirecek acaba Şevval? Ne getirecek? Ne getirecek? Ne getirecek? Bilemedi arkadaşlar. Şevval ne getirsin? Yorumlara yazın bakalım. Benim kedim için.
Cimri misin? Şevval bize de bir şey ver.
Kedi kumu gelmiş. Ana ben Playhouse'u var. <gasps> Şevval'ün vardı. Şevval Playhouse istiyorum. Seni Playhouse'undan. Playhouse getir. Tamam mı? Aa, yaşasın, çok güzel oldu. Herkes bir şey getirince benim kedimin de her şey olacak. Bu arada kedim nerede? Abla kedi nerede? Balım.
Kedi şurada balım.
Balım. Ay ödüm patladı.
Burada oynuyor balım.
Balım çok korktum, kaybolma balım. Ay canım balım benim, şu kedimin güzelliğine bakın ya, yerim ben bunu. Oh be vay.
Çok tatlı.
Çok güzel oldu. Her şeyi var kedimin. Arkadaşlar ne kadar güzelsiniz ya.
Evet ablacığım.
Ay var ya, sizinle arkadaş olduğum için çok mutluyum ya. Zengin olmak da güzel ama en önemlisi sizinle arkadaş olmak. Sizin gibi iyi kalpli arkadaşlarım tüm zenginliklerden daha büyük zenginlik. Sizi seviyorum. Canım arkadaşlarım.
Ay canım canım kardeşim.
Abla.
Senin arkadaşlarının mutlu olduğunu görünce ben de çok mutlu oluyorum.
Seni de seviyorum abla. Çok seviyorum canım ablacığım.
Sizi de seviyorum arkadaşlar. Sadece Bigoş'u değil tüm herkesi çok seviyorum. Ay.
Yaşasın. Bir kuş nereden çıktı ya?
Ay Bigoş nereden çıktı?
Alev.
Aleyna diyecektim.
<laughs> Bazen ben de karıştırıyorum. Hadi toparlanın arkadaşlar.
Yavaş.
Hepiniz yanıma gelin. Gelin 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 toparlanın. Oh, sen de gel balım kedim.
<clears throat>
Evet arkadaşlar, bugün Aleyna'nın hem birazcık fakir hem de birazcık zengin hallerini gördünüz.
Hanım.
İkisinde de güzel güzel kedicikleri vardı. Çok bu tarafa gittiniz arkadaşlar. Ben biraz ortalayayım da sizi şöyle hepiniz çıkın. Ondan sonra arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın.